Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizinle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Kremalı mantar sote. Bunu isterseniz makarnanıza sos olarak, isterseniz etinizin köftenizin yanına, isterseniz de ekmeğinizi bandırarak yiyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir tarif. İsterseniz lafı uzatmayalım ve hemen yapımına geçelim. Uygun bir tavaya ocağımızı alalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekledikten sonra bir baş yemeklik doğradığımız kuru soğanımız var arkadaşlar. Onu ekleyip 1-2 karıştırdıktan sonra 2 adet küçük küçük doğradığımız sarımsaklarımızı ilave edelim. Ve soğanımız sararana kadar soteleyelim. 1 adet kapya biber, 2-3 adet sivri biberimiz var. Onları da küçük küçük doğradık. Onları da ekleyip sotelemeye devam edelim. Evet, biberlerimizi ördükten sonra iri iri doğradığımız 500 gram kadar mantarımız var arkadaşlar. Onu da ekledikten sonra mantarlarımız pişene kadar sotelemeye devam edelim. Bunu ara ara karıştırarak yapalım. Mantarları özellikle büyük doğradım. Çünkü pişerken bayağı bir küçülüyorlar. Dişe gelmesini seviyorum. O yüzden büyük doğrarsanız daha lezzetli olur. Evet, bu aşamada tuzumuzu ekleyelim. Baharat olarak karabiber ve pul biber kullandım arkadaşlar ben. Onu da bu aşamada eklersek çok iyi olur. Krema ekledikten sonra baharatları eklerseniz kremanız kesilir. Evet, bir 5-10 dakika daha pişirdikten sonra kremamızı yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, kremamızın tamamını ekledikten sonra ocağımızın altını biraz kısalım ki kremamız kesilmesin ve karıştırarak pişirmeye devam edelim. Evet, artık kremamız kesilmez. Biraz ocağımızın altını yakabiliriz. Ve kremamız biraz suyunu çekene kadar pişiriyoruz. En az bir 10-15 dakika kadar sürüyor. Ara ara karıştıralım arkadaşlar. Evet, artık kremalı mantar sotemiz hazır. Ben üzerini maydanozla süsledim. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğeni tuşuna ve başka böyle videolar görmek istiyorsanız abone ol tuşuna basıp bize destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.